Bugün Samet yanımda. Merhaba Samet.
Merhaba.
Daha vurma. <laughs> Bugün sizlerle birlikte yeni dünyam vardı. Onu çekiyorduk. Yeni dünya videosu. Diğer iki bölümde
Valla doğru
elimize zümrüt alma ve uçmayı gösterdim. Onu da izlemediyseniz onu da izleyin. O da güzeldi. Birinci şahıs yapalım.
Merhaba.
Böyle. La Samu yapma la Samet. Yapma yapma.
Sen bana vurdun demek ki.
Vurdum vurdum. <laughs> Tramboline atladım. <laughs> Sonra bak yapma la. Üzülme. Gel. Samet'in videolarını da izleyin. Samet'in videolarını da izleyin.
Sen bana
Short videolarını da atıyorum. Short videoları. Ha. Bana vurmaya çalışma.
Gel lan korkak.
Bana vurmaya çalış. Samet telefon donuyor.
Öldü ya. Öldü.
Ben mi öldüm?
Öldü. Gel lan.
Canı kaç. Samet yapma la. Telefon donuyor, oynamıyorum.
Ben de.
Canım sıfırdı. Yeminime billahime canım sıfırdı. Canım sıfır. Bir canı. Canım bir. Canım bir.
Valla.
Canım bir. Yemin. <laughs> Canım bir. Sana bana vurmaya çalışma. Bana vurmaya çalışıyor. Arkadaşlar ben kaçayım. Uç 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 uç. Uç.
Arkadaşlar Ali'yi tutup öldüreceğim ben. Kendi videomda öldüreceğim onu. Canını yakacağım onu.
<laughs> Kendi videonda. Beni öldürecekmiş. Hadi gel öldür.
Baktım ben.
Gel. Budu. Budu, benim zırhım büyülü değil. Senin zırhın büyülü. Hala beni vuramıyor.
Gel lan, gel lan. Gel korkak.
Arkandayım.
Siktir lan. Çiler çiler. Gel. Gel
Kapattın değil mi?
Gel bir şey ki korkak arkadaşlar korkak.
<laughs> Korkak. Şimdi seni 1-0 yendim.
Siktir lan. Korkak gel.
Sana kırma la oyunu. Niye şalteri kırdın? Akşam olmuş orospu. Hala kavga mı ediyoruz? Ne kırma lan? Sana git o, git o, git o. Kırma ha!
Ya bana ne çıkarlara.
Kırma orospu çocuğu.
Ne?
Kırma.
Zaten zombiler geliyor.
Gelsin. Bu şalteri kırma. Anladın? Şalteri kırma. Gitmiş şalteri kapatmış şerefsiz.
Niye? Ne için ki?
Söyleyeyim, bok için.
Seni sikmek. Gel. Ben sana öldürürüm ha.
Öldür.
Ya. Korkak tabu korkak.
Geldim la, geldim.
<coughs> Allah çıktı. Korkak.
Bak geldim, arkana bak.
Hani korkak da. Uuu. Korkak.
Uy sıfır, canım sıfır. Canım sıfır.
Korkak tabu. Aç aç. Aç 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 aç, koş koş. Orada yer yok.
Yer var mı, yer yok mu? Gördüm ben.
Korkaksın sen.
Korkak değilim.
Korkak. Korkak.
Gelme, gelme bak. Canım sıfır.
Korkak. Seni şimdi döverim ben.
Zombiler geldi.
Git lan benim yanımdan. Git lan. Sen korkaksın.
Ya sana dedim vurma la.
Şeytandan bile korkuyorsun.
Şeytan mı dedin?
Yok. Baban adı mı Ali?
Samucan!
La korkak gibi.
Canım sıfır, canım sıfır, canım.
Korkak gibi
Yeminime canım sıfır. Niye kavga ediyoruz bu videoda? Ben de senin videonu bozmazsam benim de adım Ali değil la. Benim de adım Ali değil oğlum. Bana da Ali demesinler. Ben de senin videonu bozmazsam ben de adım Ali demesinler bana da. Ben de uyuyorum. Geliyorum. Eğer bana vurarsan. Eğer bana vurarsan. Vallahi takipçi makipçi demem. Kaç.
Ali'ye söyler, böyle bir korkak insan görmedim. Korkak tam.
E Samet. Sen orospu musun? Vallahi küfür edeceğim. Video çekiyorum, küfür edemiyorum.
Siktir lan.
Gel gel.
Siktir lan. Siktir lan.
Of. Hile açmıştım.
Canım 50.
Hile açmıştım. Şaka yapayım. Bağırma la. Orospu musun, bağırıyor?
Sen korkak, sanki ben kaçıyorum.
<laughs> Eşyalarını al.
Seviyemi lan, seviye istiyorum.
Benim seviyem 2. Benim seviyem 2 lira.
3 olacaktı belki. 4. 5.
Ananı.
Yok.
Samet!
Ne? Ananı. Ananı.
Dünyanın en değerli şeyi geldi.
Ananı. Al. Setini.
Hatta
Bekle.
At at.
Atılmıyor amına koyayım.
Şeyim yok oğlum. Tamam lan. Vurma oğlum.
Keşke zümrütü hiç işini vermeseydim. Zümrütünü alsaydım.
Hepsi bir seviye.
Ney?
Abi kaç.
Neyin hepsi bir seviye? Ya la, sen mi bu video savaş videosu olmasın ya. Güzel bir video olsun. Evimizi tanıtalım. Ben gideceğim, evimin içerisini tanıtacağım. Hemen senin videon yüklendi.
Tamam.
Yüklendi senin video. Mesaj geldi. YouTube'dan mesaj geldi. 16 Nisan, niye başlık katmıyorsun la sen?
Arkadaşlar, bu ev onun değil. Kardeşinin evi. Açıklıyorum.
E kardeşimin evi, benim evim de orası. Gördün sen. Bak köpeklerimi hepsini senin üstüne salarım. Yeminime salarım.
Bu seti alayım bunu. Oğlum.
Orospu. Ne setleri oluyor?
Alırım ben.
Alma alma. Lan!
Aldım. Oğlum ok sıkılıyor.
Bu eline zümrüt alma video, diğerki video. O videoyu da izleyin. Elimize zümrüt alıyoruz, uçuyoruz. O videoyu da izleyin.
Sen köpeğini öldürün.
Öldürürsen Samu.
Öldürdüm.
Benimle bir tane bir daha konuşma. Öldürmedin. Sohbette mesaj çıkmadı. Sohbette mesaj çıkmadı. Gel la.
Şimdi görürsün. Gel korkak. Korkak.
Korkakım.
Amına koyayım, canım fuldu.
Gel eşyalarını al.
Almıyorum la.
Sen bak benimle küsme, sen bu savaşı başlattın. Benim videom da doğru düzgün olmuyor la. Kaç videom? Birisi arıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, görüşürüz. Bay bay.